Evet arkadaşlar, bu videoda kendimi tanıtacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, benim adım Niyazi. Soyadım Akkaya. En yakın arkadaşım Gurur. Evet, onu bu videoyu izliyorsa like atmayı unutmasın ne olur. Bütçe sıkıntısı var. Herkes de var doğrusu. Tamam, oralara girmeye gerek yok. Milas'ta doğdum. Bir de Clicker.5'im. Başlayacaksın Nilay. Başlayacaksın. Tamam. Sonracığıma şuradaki kitabı aldırmayın. Ne olur, ne olur yani sonunda kitabı aldırmayın. Saçlarım düz. Çok fazla saç var. Berbere gidemiyorum çünkü çok kötü kesiyor. Boşa niye para harcayayım ya? Bütçe, bütçe, bütçe düşündüm. Evet, tersten doğru. Future.com. Evet. Bu videoyu 2 dakika yapmak için her şeyi yapmam gerekiyor. Çok kısa video olmamız lazım. Bu video 2 dakika olacak. Evet arkadaşlar. Bilgisayarım Dell marka. Gamer bilgisayarı, tam da video çekme. Ama nasıl çekildiğini bilmiyorum. Destek. Yorum atamazsınız çocukların kanalı. Aman boşver. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşçakalın. Bugün bir tane daha video çekeceğim. Onda görüşürüz. Bay bay.